CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Seyit Torun, Ordu'da gerçekleştirdiği bir dizi ziyaret kapsamında Boztepe Televizyonu'nu da ziyaret etti. Ziyareti kapsamında açıklamada bulunan Torun, Ordu'daki yerel yönetimlerin başarısını da değerlendirdi.
Yani benim sormama gerek yok. Her zaman söylediğim gibi Türkiye'nin de genelinde olduğu gibi Ordu'da da bir yönetimsizlikle karşı karşıyayız. Maalesef paralel yapılar kurulmuş. Yetki kullanılması gereken insanlar yetki devirlerini yapmış ama hesabını sormamış. Şu anda Ordu'yu maalesef isterdim ki Ordulular yönetsin. İsterdim ki sorunlar çözülsün. İsterdim ki Ordu'da yaşayan insanlar sorunu çözmek istediğinde ulaşabildiği insandan çözüm alabilsin. Maalesef bakıyorum herhangi bir sorun geldiğinde kimse belediyelerde tanıdık bulamıyor. Yani hani bir tanıdık bulup iş gördüremiyor. Tanıdığın tanıdığına gönderiyor.